Gelişen teknolojiyle birlikte güvenlik konusunda da her geçen gün yeni ürünler piyasaya sürülüyor. İstanbul'da düzenlenen bir fuarda güvenlik konusundaki yeni ekipmanlar ve son teknolojik gereçler göreceye çıktı. 15. Uluslararası Güvenlik, Yangın, Acil Durum ve Arama Kurtarma Fuarında kişisel ya da kurumsal güvenlikle ilgili gelinen son nokta sergileniyor. Parmak izi ve yüz tanıma sistemine sahip olan bu ürünlerle bir personelin işe girip gelmediğini ya da kimin girip çıktığını görmeniz mümkün. Güvenlik kadar önemli olan bir diğer konuysa acil durumlara karşı alınacak önlemler. Bu sistemde binada yangın oluştuğunda öncelikle binanın ee, fotoğrafı üzerinde hangi katta yangın olduğu e, görüntülenmekte. Daha sonra da belli bir süre sonra ya da kullanıcının e, işaretlemesiyle e, o katın planı açılarak e, o kat içerisinde de e, mahalle içerisindeki cihazın noktası ortaya çıkmaktan. Bu ise tenismatik. Bu aletle yalnız kortlarda değil, evinizin bahçesinde, deniz kenarlarında her türlü mekanda oynayabiliyorsunuz. İsterseniz evin içinde bile oynayabiliyorsunuz. Bunun içerisine su dolduruyorsunuz. Bir ağırlık oluşuyor ve üzerinde 10 metre lastiği var. Sizin yeriniz 3 metre ise 3 metre açıp oynuyorsunuz. 10 metre ise 10 metre açıp oynuyorsunuz. Teknoloji aldatıldığından şüphelenen eşlerin de imdadına yetişiyor. Bir tek ee, hırsızlık, dolandırıcılık veya benzeri aldatma değil. Avukatlar Özel Hukuki Dedektiflik, Kurumsal Dedektiflik, firmalara sahte patent, sahte ürün taklidi ile ilgili hizmetler veriyoruz. Önce mahkemeye müracaat edilmiş olması gerekiyor. boşama davası açılmış olması gerekiyor ki mahkeme aşamasında delil toplayabilelim. Ama onlar haricinde tabii ki eşimle ilgili şüphelerim var diyen aileler de geliyor.